Selam dostlar. Yine her gün olduğu gibi hızlıca teknik analizime başlayacağım ama ondan önce SPK uyarısı gereğince bir yasal uyarımız var. Buradaki yasal uyarıyı okursanız çok memnun olurum. Hızlıca grafiğimize geçtiğimiz zaman birkaç gündür size söylediğim SMIS hareketli ortalamamız olan buradaki yeşil bölgeyi maalesef dün altında mum kapattık. Ondan önceki günde size Telegram'dan da paylaştığım gibi tam üst bölgesinde, yani tam kesişim bölgesinde 39.700 dolarda mum kapatmıştı. Ertesi gün olan 23 Nisan'da da altında bir mum açarak aşağı doğru bir hareket gerçekleştirdi ve dün kapanışını 39.400 dolarda yaptı. Bu bölgede stop olunması gerekiyordu. Ertesi gün, yani bugün tekrar yükselişini yaparak tam gördüğünüz gibi grafikte de SMIS indikatörümüze tam olarak kesişim yapmış durumda. Üzerine çıkamadı. Üzerine çıkamadığı için burada bir satış baskısı oluştu. Market yapıcılar da buradan tekrardan bir satış yaptı ve mum şu anda aşağı doğru gitmekte. Anlık olarak yükselişler, düşüşler olacaktır. Ama önemli olarak bugün zaten hem günlük kapanış hem de haftalık kapanış olacağı için çok önemli, çok kritik bir gün. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 21 Şubat 2022 gününden bugüne hiçbir zaman bu bölgenin altında Bitcoin mum kapatmadı. Ta ki 23 Nisan gününe kadar orada biz mum kapattık ve şu anda bu bölgenin, şurada çizdiğim bölgenin üzerine çıkamıyoruz. Yani bugün saat 03.00'da mum kapanışı gerçekleşecek. Eğer buranın altında ikinci bir mum kapanırsa bu gerçekten hem altcoin'ler için hem Bitcoin için olumlu bir durum, olumlu bir gösterge olmayacaktır. Size uzun zamandır bu bölgenin bize çok önemli bir destek olduğunu, bu bölgenin altında kırılımların olması durumunda satışların geleceğini, ama tabii ki bu söylediğim şeyler kısa vadeli alsat yapanlar için, az sonra orta vade ve uzun vade tuttuğumuz, işte 3 yıllık, 4 yıllık ya da 1 yıllık tuttuğumuz ya da işte 6 aylık, 4 aylık, onlarla ilgili de bir analiz yapacağım. O da çok kritik bir bölgede. Şu anda gerçekten kripto para ve Bitcoin için ve altcoin'ler için çok kritik dönemlerden geçiyoruz. Üst bölgeleri şu anda bence konuşmaya gerek yok. Çünkü önemli olan bizim bu bölgenin üzerinde, yani 39.700 ve 39.800 doların üzerinde kalıcı bir günlük mum gördüğümüz zaman, o zaman diyeceğiz ki tamam, piyasa tekrardan, bu bir pazar günü sürpriziydi. Bize bir fake yaşattılar, düşüş fake'i yaşattılar. Tekrardan piyasa nefes aldı ve yukarıya doğru Diğer hareketli ortalamalarımıza doğru işte 41.300 dolara doğru bir hareketlenme gelme olasılığı var deriz. Ancak şu anda bunu söylemek gerçekten imkansız. Zaten Trendmaster da uzun zamandır satış sinyalinde, Alsat indikatörlerimiz de uzun zamandır satış sinyalinde biliyorsunuz. Biz de zaten kısa vade portföyümüzle ne yapmıştık? %100 olarak nakite geçmiştik. Çok öncelerden geçtik, karımızı almıştık bir önceki işlemimizde. Şu anda nakitte bekliyoruz. Bizim için sıkıntı yok ama bizim için sıkıntı olan orta ve uzun vadeli coinlerimizde ne yapacağız? Nasıl aksiyonlar alacağız? Onları şimdi kısaca bahsedeceğim ama ondan önce birkaç tane daha seviye var. O indikatörler üstünden de kısa vade olarak anlatmak istiyorum. Ichimoku bulutunun da aşağısındayız. Bu da bir olumsuz bir gösterge. Söylediğim o bölgeden sonra arkadaşlar geleceğimiz en kritik seviyede 38.300 dolar. Burası da çok kritik, çok önemli. Bize destek olabilir. Umarım olur. Zaten burası da eğer tutunamazsa, yani 38.300 tutunamazsa bir sonraki artık destek bölgemiz neresi olacak? Orta ve uzun vadeli coinlerimizin risk altına gireceği bölge 37.000 dolar olacak. Neden böyle söylüyorum? Buraya birazdan geçeceğim. Burayı biraz uzun tutmak istiyorum, orta ve uzun vade. Hemen şu kısa vadede birkaç söylemek istediğim şey var. Aritmetik ölçekte burada bizim bir yükselen kamamız vardı. Yükselen kama formasyonumuz vardı. Şimdi bu kama formasyonumuzda mum kapanışlarında bir trend görünümü vardı. Bakın şu anda çiziyorum bu trend görünümünü. Hemen şuraya yuvarlak olarak da alıyorum. Birinci temas, buralar ikinci temas, burası üçüncü temas. Burada da birçok kez temas var ve gördüğünüz gibi aynı SMIS indikatöründe olduğu gibi bu bölgenin de aşağısındayız. Bu yükselen kamanın aşağı bölgesi de 37.400 dolardan geçmektedir. Yani az önce size söylediğim orta ve uzun vadeli coinlerimizin risk altına girebileceği bölge 37.000 ve 37.400 bölgesi inanılmaz kritik. Eğer bu bölgeleri de biz kaybedersek Bitcoin 33.000 dolarlar, 28.000 dolarlar, 26.000 dolarlar konuşulabilir. Neden böyle söylüyorum? Bu kadar karamsar olmayı istemezdim ama şöyle bir gerçek var ki arkadaşlar, uzun zamandır, yani beni Telegram'dan takip eden arkadaşlar bilir, boğa market döngüsü ve ayı market döngüsü adı altında bir grafiğimizi inceliyoruz. Burada arkadaşlar 21 Haziran 2021 yılında başlayan ikinci teması 19 Temmuz 2021'de ikinci teması olan, bir sonraki temasları 17 Ocak 2022, 24 Ocak 2022, bir sonraki temas 21 Şubat ve şu anda teması olmayan bir yükselen trendimizi yaşıyoruz arkadaşlar. Logaritmik ölçekte şu an gördüğünüz gibi bir yükselen trendimiz var. Bu mum dizilimi haftalık arkadaşlar. Bu uzun vadeli, uzun vadede bize teknik analiz sunan bir grafiğimiz. Zaten buna bir video ayırarak Anlatmıştım biliyorsunuz. Geçmişte de bu boğa market ve ayı market döngüsünde bu grafiğin nasıl çalıştığını, buradaki kanalın üzerine çıktığımız zaman boğa rallisinin başladığını, eğer bu kanalın altında kaldığımız zaman da ayı market bölgesinde kıvranmaya başladığımız bölge. Şimdi burada orta ve uzun vadeli coinlerimiz neden risk altında? Çünkü birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci temas ve şu anda altıncı temaslı bölge, eğer Bitcoin salınımını aşağı doğru devam ederse bu trend bölgesine gelecektir. Eğer az önce size söylediğim destek bölgelerini kaybedersek tabii ki 37.000 dolara gelecektir. Eğer burada arkadaşlar bakın bu bölgenin altında bir mum kapatımı görürsek haftalık olarak, bakın günlük olarak demiyorum, haftalık olarak, yani bugün şu saatler içinde saat 03'e kadar eğer biz burada bir mum kapatımı görürsek, yani gerçekten çok zor dönemler yaşar kripto para piyasası. Ha ne olur? Bunun yukarısında mum kapar. O zaman biz rahat bir nefes alırız. Yarın öbür gün ne olur? Hafta içerisinde isterse aşağı kırsın ama bizim yapabileceğimiz tek şey bir sonraki hafta pazar gününe kadar 37.000 doların altında bir kapanış beklemememiz olacaktır. Orta ve uzun vade için bunları söyleyebilirim. Şimdi tekrardan kısa vadeye dönüp son bir toparlama yapıp önemli şeylerden bahsedeceğim. Dolar endeksi, yani global anlamdaki dolar endeksi şu anda biliyorsunuz hafta kapanışı cuma günü oluyor Amerikan piyasalarının. Global dolar endeksi 101'de kapattı arkadaşlar. Psikolojik sınır olan 100 doların üzerinde kapattı. Ayrıca size haftalardır, aylardır bahsettiğim VIX Risk S&P 500 endeksi inanılmaz bir kırılım gerçekleştirdi. Hatırlarsınız bu bölgenin her zaman diyordum ki üzerinde eğer VIX endeksi mum kapatırsa işte o zaman tehlike çanları hem Bitcoin için çalar hem altcoin'ler için çalar hem de bütün Amerika'daki borsalar Nasdaq, S&P 500, Moskova Exchange'i, Dow Jones, Tesla, aklınıza ne gelirse zaten biliyorsunuz Cuma günü bütün Amerikan hisseleri, İngiltere'deki bütün hisseler inanılmaz bir düşüş yaşadı. Çünkü neden? Risk oranı arttı piyasada ve risk iştahlı bütün hisseler, buna Bitcoin ve kripto paralar da dahil, düşüş sergiledi. VIX endeksi umarım pazartesi günü açılışından sonra bu trendimizin altına tekrardan girer ve bu sefer Bitcoin rahatlama yaşar. Ha yok, eğer pazartesi günü de VIX risk endeksi bu bölgenin üzerinde mum açıp tekrardan yarın pazartesi olarak burada mum kapatırsa işte söylediğim, bir önceki söylediğim o kritik senaryolar gerçekleşme olasılığı var. O yüzden stop loss'larınızı mutlaka çalıştırın. Tersi olursa tekrardan pozisyona girersiniz ama büyük yıkımlardan kurtulma şansınız olur. Diğer türlü Ancak piyasayı izleyerek düşüşü izlersiniz. O yüzden stop loss mutlaka kullanın. Stop loss mutlaka kullanın. Stop loss mutlaka kullanın. Piyasa zaten toparladıktan sonra tekrardan giriş fırsatı olacak. Yeter ki bugün gün kapanışı bakın. 1. Gün kapanışı, 2. Haftalık kapanışlardaki size seviyeleri söyledim. Dilerseniz bu bölgeleri not alın. Şu anda anlık olarak bakın yükseliş gelir ya da düşüş gelir. Bunun hiçbir önemi yok. Yeter ki saat 03.00'da olan mum kapanışı bizim söylediğimiz seviyenin üzerinde olsun. Bakın şu an anlık olarak bu videoyu yaparken 39.900 dolara doğru bir pump yaşanıyor. Bir volüm girişi var şu anda Bitcoin'e. Şu an 39.932. Bu videoyu ilk başladığımda hangi seviyedeydik arkadaşlar? 39.400 dolar seviyesindeydik. Şu an 39.936 dolara. Tam bizim istediğimiz senaryo şu anda. Yani stop olmamamız için, haftalık mum kapanışında panik olmamamız için şu anda Bitcoin harika bir hareket sergiliyor. Umarım bu bir pazar sürprizidir. Umarım bu bir pazar silkelemesidir. Umarım 39.700, 39.800'ün üzerinde bir mum kapanışı yaşarız ve rahatça bir oh çekeriz arkadaşlar. Bugün gerçekten çok tarihi bir gün. Hem günlük kapanışı dün çok kötü yaşadık cumartesi. Hem bugün pazar çok kötü saatler yaşadık ama önemli olan neydi? Pazartesi günü gün açılışı, pazartesi günü haftalık mum açılışı. Şu an söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Toparlamaya gelirse 11 dakika olmuş. Gayet yeterli seviyede bir teknik analiz videosu olduğunu düşünüyorum. Lütfen beni Telegram'dan, Kripto Atlantis'ten takip etmeyi unutmayın. Twitter Söremsi Online, Instagram Söremsi Online, YouTube Kripto Atlantis kanalını takip ederseniz anlık olarak gelişmeleri kaçırmamış olursunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım tekrardan yineliyorum. Umarım 39.700, 39.800'ün üzerinde bir kapanışla yarın şöyle rahat bir şekilde haftaya gülerek başlarız. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar. Hoşça kalın.